Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Yepyeni bir Arena of Valor videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Dün de bir video atmıştım arkadaşlar. Bugün de atıyorum. Yarın da değil de belki de yarın da gelir arkadaşlar. Yarın da güzel bir video karşınızda olacak. Yani arkadaşlar bugün Arena of Valor oynayacağız. Zaten bütün DC karakterleri burada. Superman var. Bilmem Batman var yani çok güzel bir oyun arkadaşlar. DC'yi seviyorsanız, yani bu oyunu da garanti seviyorsanız, LoL ve DC'yi seviyorsanız bu oyunu seversiniz zaten. Wonder Woman var arkadaşlar. Yani Joker var. Bunları artık hepiniz tanıyorsunuzdur. Başka biri var mı? Başka bakalım DC'den. Flash var. Flash. Yani bayağı bir kişi var arkadaşlar. Yani yenileri de gelecek. Yani bayağı indirebilirsiniz. Beni de arkadaşlar olarak ekleyin. Adım Lord Seho, görüyorsunuz zaten. Bugün de bir maç gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hazır verelim. Yani neyse, ben sizi çok fazla yormak istemiyorum. Ben maça girdiğimde direkt videoyu tekrardan başlatacağım. Karakter falan seçeceğim şimdi. Neyse o zaman maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri döndük şu anda. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi aga biz adamların kulesini yıkmaya çalışacağız. Adamlar da bizimkini yıkmaya çalışacak ama başaramayacaklar. Umarım yenelim. Şöyle hız botunu da alalım, biraz hızlanalım. Şimdi hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Yani hadi bakalım. Şimdi nehirlerden falan da geçebiliyoruz. Burada bir düşman var. Düşman. Şerefsiz düşman. Gel buraya. Ya zaten kolay vuramıyor bile bana. Vuramadı bile. Ya bu veletlerle ben uğraşmayacağım zaten. Şimdi birinci kule burada. Şimdi dur, kontrolü buna doğru atamıyoruz. Yine de öyle. Tamam. Şimdi biz direkt buna vurarak alırız. 3 kişiyiz yani. Ha, rahatlıkla alırız kimse gelmediği sürece. Tamam. Şu ana kadar çok rahat bir kule almak üzereyiz. Hatta iki kule almışız bile. Aynen, biri geldi de yani ne kadar işe yarar şimdi yani. Şöyle ben vuruyorum. Şöyle yenileneyim. Hop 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 hop, dur dur dur. Hayda. İlk defa öldüm bu arada. <clears throat> İlk defa oyunda öldüm lan. Tekrar ne oluyor? Tekrar geldik. Dur, bayağı hızlıyız şu anda. Direkt ben zıplamayı boşuna kullanmayacağım. Kontrol, hasar falan bunları açalım. Tamam, şu ana kadar dur yapamadık bir şeyler. Sıkıntılı bir iş oldu şu ana kadar. Ama sıkıntı yok. 4-1 yeniyoruz. İlk defa bizden bir kale aldılar bu arada. Oğlum ilklerin videosu mu lan bu? Ne oldu? Bu prenses güçlüymüş. Bu arada bayağı vuruyor lan. Oğlum ne oldu buna? Neyse. Şöyle kuleye de vuralım yani hafiften de ölmeyelim şimdi. Burada can falan mı geliyor? Yani niye açtın sen burayı? Ya bir can veren şifacı, bir yanımızda bir adam yok mu böyle bir şifacı? Adam gibi adam. Ha, geliyor benimki.
Gel. Kontrolü atalım. Yenilenelim be. Canımız iyi olsun. Şöyle dayak manyağı yapacağım seni, dur. Tamam, öldürün onu. Çok güzel. Aga, benim canım çok az. Üste gitmek istemiyorum ama. Ya üste gideceğimi öldürürüm daha iyi ya şimdi. Of of, bu bayağı güçlü bu arada. Bu oyundaki çok güçlü bir karakter. Ama 3 kişiye de yani meydan okuyamaz şimdi yani. Tam güçlü de of of, bu da güçlü. Dur al. Tamam. Bir dakika. Ben ölüyorum şu an. Ya ben direkt ölmek istemiyorum var ya. Üste gideceğim de. Şu peri midir nedir? Kraliçeyi bir öldüreyim. Lan öldürecek beni, dur. Bana oynuyorsun. Bana oynuyor. Ölmek üzereyim çünkü. Hayır ya aga. Aga kaçacaktım üste. Neyse ya, bilmiyorum. Şu an iki kere ben öldüm. <laughs> Aynen, biraz sıkıntı şu an. Ya bu vs ona göre mi belli oluyor hiçbir fikrim yok ama. Galiba ona göre belli olmuyor. Kuleye göre belli oluyor. Aynen. Mesela aynen tamam. Şimdi ya oyunu ben de çok iyi bilmiyorum. Ya biliyorum ama öyle çok iyi de değilim yani şimdi. Gelişmeye çalışacağım. Siz de indirin. Gelişin. Ha bu arada videoya like atın. Abone olun söylemedim. Buraya kadar izliyorsanız yorumlara peynirli ekmek yazın. Yani buraya kadar izliyorsanız yorumlara peynirli ekmek yazın. Ve kasarak tüm tuşlara bas, tüm tuşlara bas. Ah, işte bu. İşte bu kolay oyun. Yenilendik. Hiçbir can gelmedi. Eldivenler alalım. Şu bücülerle uğraşmak istemiyorum ben. Yani ben direkt buradan kaçıyorum. Dur. Şunu tek... Dur şurada biri var. Cadı. Gel lan alayım seni. Hay oha, iki kişi. Double kill geliyor. Birini aldık. O bizim kraliçe yine geldi. Aga sevmiyorum ben bu. Kraliçe midir bu ne bilmiyorum ama. Sevmiyorum onu biliyorum ya. Uf, öldü biri. Tamam zıpla. Tamam çok güzel. Bunun da canı azalmak üzere. Alalım, aldık. Çok iyi. Yavaş yavaş sona geliyoruz arkadaşlar. İyi gidiyoruz şu an. Ama benim de canım biraz azalmış bakıyorum. Şöyle bam kontrol. Ya baya ben bir destek veriyorum bence ya. Katkım var benim şimdi. Kilim falan da var. 8 kişi öldürmüşüm. Yani iyi baya. Kötü değil. Hiç kötü değil. Dur hasar falan. Dur ana kuleye yaklaşıyoruz bu arada. Şunu öldürsen. Dur dur. Şimdi değil. Şimdi değil. Dur hasarım geliyor benim. Gel buraya. Tamamdır. Yenile. Şimdi. Aga ben. Dur kaç. Kaç kaç. Bu adam çok güçlü. Bu adam çok güçlü. Tamam. Çok iki kişiler. Kaç. Kaç. Kaç.
Tam dondurdum. Aldım. Çok güzel aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Bizim adamlar geldi de onların canı fazla, benim az. O yüzden çok bir katkım olmayabilir. Arkadaşlar sıkıntı, like atın. Like atın. Ya aga ben vuruyorum vurduğum kadar ya. Bayağı bir killim de var. 12 killim var. Ben katkımı yapıyorum bu arada ya. İyiyim ben. Tamam şöyle. Oğlum bir kuleye vurduk mu? Vurduk. Kontrol. Don. Don don don. Şu kontrol bayağı iyi bu arada. Adamı donduruyor falan. Seviyorum bayağı. Önceki videoda da söylemiştim. Tekrar söylüyorum. <sighs> Tamam. Boş yapmayalım. Üste dönün. De burada da üste dönülmez ki şimdi. Kavga var aga burada. Biz gidelim. Yenilenelim be. Canımız az bayağı zaten. Ya ben üste dönüyorum ya. Gel yapacak bir şey yok. Yani yoksa hiçbir katkım olmayacak. Canım çok az. Canımı yükseltmem lazım. 3 kişiyiz. Bizim diğer iki adamlar da hiçbir fikrim yok. Onlar 4 kişi galiba. Onlar şu an bizden üstün. Ha bizim bu adam ölmek üzereymiş. Gelsin o da bizimle. Bir şeyler yapalım yani artık. Bitirelim videoyu. Bak 8 dakika oluyor. Sinirleniyorum şimdi. Bitirelim videoyu. Bitireceğim hamleyi ben yapacağım. Onu istiyorum sadece. 62 FPS bu arada. Yeterince iyi. 63 oldu. Yani bir sıkıntı yok. Yani iyi. Şimdi aga şöyle ben kart tuşa basıyorum. Ya oyunları klasik taktiği arkadaşlar. Bir oyunu kazanmak mı istiyorsunuz? Her tuşa basın bak. Aldım ikisini de. Ya, şu an hiçbir şey yapamıyorlar. Bana karşı kontrol ve bitirdik. Tek başıma bitirdim. Ha bir de yanımda bir tane adam var. Victory. İşte bu. Galibiyet böyle alınır arkadaşlar. Her tuşa rastgele basın. Yani daha fazla ya bu adamdan ipucu almayın mesela. Ejderhanı öldürür falan. Ya boş verin. Ya benden ipucu alabilirsiniz. Ya videoya like atmayı, kanala abone olmayı falan unutmayın. Oyunu da indirin bak indirmediyseniz. Gelin birlikte oynayalım. Aynen. Yeni bir karakter. Bu Butterfly ya. İyidir umarım. Umarım iyidir. Karakter aldım. Hoşuma gidiyor. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.